Yok, nasıl yarıyoruz görüyor musun? Hadi yavrum.
Yayın mı?
Yok lan.
Uf uf uf.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Dur dur dur, bırak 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 bırak.
Bırak, bırak.
Bırak gitsin.
Tamam, tut. Atlayan balık Murat, atlayan balık. Balığı gördük atladığını. Dedim kalk lan. Yok dedi, kalk lan dedim. Tamam, fazla bırakma, fazla bırakma.
Murat bu yılın rekorunu kırıyor.
Fazla bırakma.
Çek bırak, çek bırak, bir şey olmaz. Ağzını iyi geçmiştir.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İyi geçmiştir Kiri. Yoksa şimdiye kaçardı.
Uh. Allah'ına kurban olurum ha. Yavaş, yavaş. Bırak, bırak.
Bırak gitsin.
Tamam. Yavaşça tut. Yavaşça tut. Ha. Bırak, bırak. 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 Tamam, tut.
Bırak onu, seni bana bırak.
Bırak şimdi.
Bence o tarafa fazla gitmesin.
Gitsin gitsin, o tarafa gitsin. Hiç önemli değil. Karnını yere değirme yeter.
Hı hı. Güzel geçmiş ağzına. Kirvem on numara geçmiş ağzına.
Vallahi. Şöyle balığı atladığımız gördük atladığını. Bırak. Ha, ayla ha. Ne çok ger ne çok yavaş bırak.
Bırak bırak bırak, bence geri bırak, geri bırak.
Yok yok yok.
Yoruldu yoruldu, az kaldı.
Az kaldı, o yan yatacak şimdi.
He.
Yavaş Murat, yavaş. Ota değmesin. Ah, yoruldu o.
Yan yatmadan bence çekmeyin. Yan yatsın, çekersiniz baba.
Az kaldı zaten, yan yattı yatacak. Hah.
Vay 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 vay. Rekoru kırdın amına koyayım.
Allah'ına kurban sen, Allah'ına kurban.
<laughs>
<laughs> Paşam benim, paşam benim. Ay. Allah'ına kurban senin. <laughs>
Hele kirmem şöyle bir ayağınla bir boy ölçüştür.
Nasıl çırptın ki Allah'ına kurban sen onu?
Dedim ya ağzına iyi geçmiş.
Oo, ağzına geçmemiş ortak, yanağına geçmiş. Yanağından almışsın. Malı yanağından almışsın ortak.
Bir tut şöyle kiri.
Bak. Yanağına geçmiş.
Ya ayağınla bir boy ölçüştür ki.
on bir buçuk on iki kilo.
Bak. Maşallah.